Şimdi bir de tablacı salatası yapalım Emre. Bizim yemeklerimiz kadar bu da çok değerlidir.
Hı hı.
Sadece tablacı salatası yemeye gelenlerimiz var. Bu ses gelecek kebapçıda. Bu ses gelmezse kebapçı olmaz, tablacı salatası olmaz.
Aynen. Bu sesi duyduğun zaman korkmaman lazım. Neden diyeceksin?
Evet.
Demek ki her şey taze.
Aynen o şekilde.
Oo.
Bir de nane de atalım.
Nane de yakışır, çok yakışır abi.
Nane çok yakışıyor.
Buraya gelen bir daha niye gelmesin ki?
Evet, şimdi bunun baharatları var.
Hı hı.
Tuz atıyoruz.
Evet.
Sumak atıyoruz.
Evet.
Biraz isot. Ve şöyle tatlı toz biber. Şöyle harmanlıyoruz. Şöyle biraz daha inceltiyoruz. Emre'cim, kokusu geldi mi burnuna?
Hem de nasıl? Nane çok baskın zaten.
Evet. Şimdi tadına da bakacağız. Şimdi şöyle tabağa servis. Tablacı salatamız.
Orijinali bu değil mi Mehmet abi?
Orijinali bu. Zeytinyağı.
Hı hı.
Şöyle nar ekşisi. Gördüğün gibi Emre'cim, tablacı salatamız da hazır.
Al sana panzehir işte.
Evet.
İlaç. Abi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre Koçak. Bugün Çamdibi'ndeyiz ve kaburgacı Mehmet Usta'nın yanına geldik. Kaburga yiyeceğiz, kebap yiyeceğiz, ciğer şiş yiyeceğiz. Hadi bakalım. Arkanıza yaslanın ve videoya başlıyoruz. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol Emre kardeşim, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Çok şükür vallahi, sen de iyisin.
Allah razı olsun. Allah iyilik versin, daim olsun.
Amin, amin, sağ olasın.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür işlerimiz, ne kadar dua etsek, ne kadar şükretsek az, işlerimiz iyi. Yeni bir mekan açtık. Sen de biliyorsun, görüyorsun.
Allah utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, hoş geldin.
Ka- hoş bulduk. Kaburgacı Mehmet olarak e, sosyal medyada patlama yaptın. Bundan haberimiz var.
Ee, evet, sağ olsun eşimiz dostumuz geliyor işte sizler gibi.
Allah razı olsun.
İlgi duyuyorlar, eti de seviyorlar.
Hı?
Bizleri de seviyorlar, geliyorlar ziyaretimize, sağ olsunlar.
Eyvallah, eyvallah. Peki kaburgacı Mehmet burada neler yapıyor?
Kaburgacı Mehmet önce kaburga yapıyor.
Hı hı. Kaburga mı?
Kaburgayı
İlk, ilk- en ünlü olan kaburga mı abi?
en ünlü olan kaburga.
Hı hı. Görelim o zaman.
Şöyle gördüğünüz gibi Adana usulü, Adana usulü kaburga şiş yapıyoruz.
Hı hı.
Bu hangi etten oluyor derseniz şöyle ben şunu bırakayım. Etini de çıkarayım doğranmadan önceki halini. Doğranmadan önceki hali de bu. Bildiğiniz pirzola tarafı şurası.
Hı hı.
Kuzunun şöyle. Yani üzerinde kemiği varken bu pirzola.
Evet.
Biz bunu komple kemiğinden sıyırıyoruz.
Hı hı.
Sinirlerini alıyoruz. Üzerindeki yağlarını biraz temizliyoruz. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi şiş haline getiriyoruz. Neden kaburga?
Kuyumcu dükkanı gibi.
Evet, neden kaburga? İşte bundan dolayı kaburga. Diyorlar ki et şiş. Hayır, et şiş değil, kaburga şiş.
Hı hı. Kaburgadan oluşuyor sadece.
Kaburgadan oluşuyor.
Ayıklama işlemini kendin yapıyorsun.
Tabii tabii kendimiz yapıyoruz burada.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Kemiğinden sıyırıyoruz. Böyle doğranma haline getiriyoruz. Sonra ince. İstiyorsanız bir, bir tane doğrayayım hemen kısa.
Daha, daha güzel olur.
Şöyle ben kısa kısa göstereyim. Şöyle hafiften alıyoruz. Şöyle sinirlerini. Şu köpük dediğimiz şeyler var. Bunlar çünkü sert olur.
Hı hı.
Bunları şöyle alıyoruz. Aldıktan sonra da ne yapıyoruz? Şöyle komple küşlemesi eti her tarafıyla birlikte doğruyoruz. Şöyle kısa kısa gösteriyorum.
Kaç parçadan oluşuyor bu Mehmet abi? Bir şişte.
Parça olarak değil, yüz altmış gram. Bir şiş, bir şişte yaklaşık kırk gram var.
yüz altmış gram.
Şöyle göstereyim. Yaklaşık kırk gram var.
Hı hı.
Ee, dört, dört şiş bir porsiyon yapıyor.
dört şişi bir porsiyon yapıyor.
Evet.
Hı hı, güzel.
Biz bunları böyle yaptıktan sonra hemen dört tanesini alıyoruz. Hemen şurada baharatlıyoruz.
Baharat olarak attığımız kırmızı toz biber.
Sadece kırmızı toz, tatlı biber.
Hı hı.
Şöyle birazcık tuz. Şöyle vuruyoruz. Hani pirzolayı döverler ya.
Aynen öyle.
Şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle bu şekilde ocağa gidiyor.
Senin yapmış olduğun gördüğüm kadarıyla tam Adana işi.
Adana usulü, evet.
Yani Adana'yı burada yaşatıyorsun yani İzmirlere.
Aynen, yaşatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Hı hı. Tamam Mehmet abi, diğer ürünlerimizi de görelim.
Hemen onlara da geçelim.
Tamam. Evet Mehmet abi, şimdi sırada
Şimdi bir de kuzu ciğerini göstereyim size.
görelim.
Yine küçük küçük şişliyoruz. Bu yaklaşık yüz yetmiş gram falan var.
Hı hı.
Şöyle gördüğünüz gibi. Yine bu da Adana usulüdür. Çünkü her e, bölgenin ciğeri farklıdır. Antep daha büyüktür.
Hı hı.
Urfa daha büyüktür. Ama biz böyle yine Adana usulü yapıyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Kuzu ciğerini de doğranmamış halini göstereyim. Hani dana kesinlikle kullanmıyoruz. Hani dana kötü müdür? Değildir. Ama biz kuzu ciğeri kullanıyoruz.
Aynen.
Gördüğünüz gibi tertemiz.
Mehmet abi bir şey sorabilir miyim? Şu anda benim gördüğüm kadarıyla bunlar parlak duruyor.
Buyurun.
Bu tazeliğinden dolayı mı?
Tazeliğinden tabii ki. Biz bunları evet, bütün kuzunun içinden kesip alıyoruz.
Değil mi? Ta tazeliğinden dolayı. Hı hı.
Gördüğün gibi kuzu ciğeri doğranmamış hali.
Hı hı.
Gördüğün gibi burada da kaburgamız var.
Peki bir porsiyonda kaç şiş ciğer oluyor?
Bir porsiyonu yine aynı şekilde dört şiş. Bu da yaklaşık yüz yetmiş gram falan geliyor.
Dört şiş. Hı hı.
Bunu da direkt tuzlayıp direkt mangala bırakıyoruz.
Güzel. Evet Mehmet abi.
Şimdi de kebaptan bahsedelim. Biraz önce gördüğün kaburga ve ön koldan yapıyoruz.
Hı hı.
Sadece kuzu eti var, dana eti kesinlikle yok. Ve bunu da zırhta yapıyoruz. Zırhta hazırlıyoruz. Bu şekilde zırhlıyoruz. Hem kuyruk etini hem kuzu etini.
Dana eti kesinlikle girmiyor dedin.
Dana eti yok. Dana eti kesinlikle yok.
Girmiyor dedin. Hı hı.
Şöyle yüz altmış gram. Yine bu da yüz altmış gram.
Bu da bir porsiyon değil mi olarak?
Bir porsiyon yüz altmış gram.
Mehmet abi az önce de bahsettim ama sen burada Adana'yı komple yaşatıyorsun. Yani İzmir'de dediğin gibi sen de daha iyi biliyorsun.
Adana'yı evet. Evet.
Çoğunluğu dana e, kıyması kullanır.
Dana çünkü kuzu eti kokuyor diyorlar ama kuzu eti kokmaz. Koyun eti kokar. Yani doğum yapmış dişi hayvan kokar.
Hı hı. Hı hı.
Doğum yapmamış hayvan kesinlikle kokmaz.
Evet.
Zaten birçok kişiye de burada yediriyoruz. Hatta kuzu eti olduğunu söylemiyoruz. Ee, sonradan anlıyorlar. Diyoruz ki bunlar kuzu etiydi. Aa öyle miydi gerçekten? Şöyle saplıyoruz bunu da.
Peki Mehmet abi kaç yıl oldu?
Ben gıda işinde e, iki bin sekizde başladım.
Hı hı.
Yaklaşık on üç yıl oldu.
Hı hı.
E, Kaburgacı Mehmet'i de soruyorsan yaklaşık bir beş ay oldu, dört ay oldu. Yani Kurban Bayramı'ndan sonra açtık.
Evet.
Projemiz bir yıllık bir proje. Şöyle de saplıyoruz bunu da. Bu şekilde.
Tablo gibi oldu zaten.
Aynen.
Peki Mehmet abi baba mesleği mi bu? Kendin mi yetiştin?
Baba mesleği değil, biz kendimiz yetiştik. İlk önce ticaret olarak başladık.
Adana'da mı başladı abi yoksa hep İzmir'de miydi?
Yok yok İzmir'de, İzmir Bornova'da başladık. Bornova'da devam ediyoruz.
Hı hı.
Ee, Kaburgacı Mehmet haricinde birkaç işletmemiz daha var. Onlar da devam ediyor.
Hı hı.
Ama yeni markalarda açmaya devam edeceğiz. Yeni projelerimiz var. İnşallah.
Böyle giderse hepsi tutar abi.
İnşallah elimizden geldiği kadarıyla
Sen bir işi yaptığın zaman hakkını dört dörtlük verirsen abi o iş devam eder.
o şekilde aynen vermeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Mehmet abi istersen biraz fiyatlardan bahsedelim.
Fiyatlardan bahsedeyim. Dediğim gibi yüz altmış gram kebabımız kırk lira. Bunun yanında ne veriyoruz?
Hı hı.
Ee, tablacı salatasını veriyoruz.
Yancılar olarak.
Yancılar olarak tablacı salatası, soğanımız var. Ve bir de sumaklı soğan veriyoruz. Pişmiş soğan ve sumaklı soğan.
Hı hı.
Fiyatımız kırk lira. Ee, bir tek kuzu ciğerimiz kırk beş lira.
Hı hı.
Kaburgamız da yine aynı şekilde
Şöyle tekrar gösterelim istiyorsan. dört şiş.
aynı şekilde kırk liradır fiyatımız.
Hı hı. Ciğer ne kadardı?
Ciğerimiz kırk beş lira.
Tavuk şişimiz var mı?
Tavuk şişimiz de var.
Onun fiyatı ne kadar?
Tavuk şiş de kırk lira.
Tavuk lirada kırk lira.
Tavuk şişin yalnız gramajı farklı. iki yüz gram var yaklaşık.
Hı hı.
Onun fiyatı da kırk lira.
Peki Mehmet abi, buranın açık adresini söyleyelim. Kaburgacı Mehmet'e gelmek isteyenler, bizi izleyenler burayı nasıl bulacak?
Burayı nasıl bulacaklar? Burası Bornova Çamdibi'nde, Rafet Paşa Mahallesi'nde beş bin yüz yetmiş dokuz sokağa geldikleri zaman herhangi birine sorsalar Kaburgacı Mehmet diye gösterirler.
Hı hı. Hı hı.
Ama küçük bir şey, eskiden beri burada kırk elli yıllık bir kahve var, Dostlar Kahvesi. Onun da yanındayız. Kısa bir not olsun.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Mehmet abi şimdi ateş atma zamanı geldi.
Şimdi evet, yeme zamanı.
Aynen, Leyla ile Mecnun'un buluşma zamanı.
Şimdi kaburgamızı atıyoruz, kebabımızı attık.
Az önce soslamıştık zaten onları.
Evet, sosladık, baharatladık.
Hı hı.
Şimdi birazdan da ciğeri atacağız çünkü ciğerin pişme süresi biraz daha az. Bunlar biraz pişsin.
Tabii.
Şöyle kırmızı biberimizi atalım. Şimdi domatesimizi kızartalım.
Bunları e, her porsiyonun yanında bırakıyorsunuz değil mi?
Evet.
Domatesi, biberi.
Aynen, her porsiyonun yanında var. Bir de ekmeğimizi yağlayacağız şimdi. Şöyle isotluyoruz.
Hı hı.
Biraz toz biber ve zeytinyağı.
Zaten bu ekmeği yiyen vatandaş zaten doyar abi ya.
Evet. Şöyle yağlıyoruz gördüğün gibi.
Hı hı.
Bunu da şöyle atıyoruz.
Bir de kebabın hemen çevrilmesi lazım değil mi abi?
Evet, yoksa düşer. Kuzu eti olduğu için yoksa düşer.
Hı hı.
Tabii biz onu bazen şöyle destekliyoruz.
Bunun en büyük nedeni aslında bir tazeli iki e, zırhla çekilmiş olduğu için.
Tazeli ve aynen kuzu eti olması.
Hı hı. Şöyle şişler de destekçi.
Evet.
Evet. Evet, şıpır şıpır yağları görüyorum. Bunun fazla kurumaması çok önemli değil mi?
Aynen, fazla kurumaması lazım.
Yağlı kalacak.
Yağlı kalacak biraz. Etimiz zaten yağlı, taze, dinlenmiş.
Hı hı.
Ciğerimizi de atalım şimdi.
Kullandığımız kömür
Kullandığımız kömür meşe kömürü.
meşe kömürü. Şurada pişmiş soğanları da görüyorum.
Evet, şimdi ondan da masamıza gelecek.
Hı hı. Hı hı. Şıpır şıpır damlamaya başladı zaten.
Damlamaya başladı.
Bunu da kendin yapıyorsun.
Evet, bunu da kendimiz yapıyoruz. Şöyle soğan kebap gibi baharatlı.
Hı hı. İçinde baharatları da mevcut.
Evet.
Güzel.
Soğan gönder masaya. Bir tane şalgam. Abi, sumaklı soğan verin.
Çekiyor muyuz?
Hı hı. Oldu Mehmet abi, pişti mi şimdi?
Şimdi pişti.
Hı hı.
Kebabımızı şöyle sulu sulu bırakıyoruz. Çok pişirmiyoruz.
Kurutmadan.
Aynen. Kebabımız hazır. Şimdi kaburgamızı çekelim. Ve ciğerimiz var.
Evet.
Gördüğün gibi ciğeri sulu bırakıyoruz.
Aynen.
En az ciğer pişti.
Evet.
Şöyle üç ürün de hazır.
Abi ellerine kollarına sağlık.
Rica ederim, afiyetler olsun.
Arkadaşlar şimdi geldik en önemli zamana, tadım zamanına. Mehmet abim sağ olsun. Masayı donattı ya. Kebabı, ciğeri, kuzu ciğeri, Adana kebabı.
Estağfurullah.
Hakiki Adana kebabı. Zırhla çekilmiş ve kaburgası. Mehmet abi şimdi bir Adana'yı bize hazırla bakalım abi. Adana usulü.
Adana sana hazırlayayım mı?
Aynen abi. Adana usulü abi. Hepsi Adana usulü olsun.
Şöyle küçük küçük yapayım da.
Aynen abi.
Şöyle bak dağılıyor.
Dağılmasının nedeni sana zırh kebabı olduğunu gösteriyor. Bulgur gibi dağılacak bu değil mi Mehmet abi?
Evet, dağılacak.
Soğanını da ekliyorsun.
Şöyle sumaklı soğan.
Oo. Eyvallah abi.
Oradan bir başla.
Sen de buyur abi, sen de buyur.
Ben de yerim, afiyet olsun. Suyu akıyor. Görüyorsun.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Kuruma da buradan belli. Bak geliyor, geliyor bak. Böyle akacak işte. Bunun tadı böyle çıkarsa da. Mehmet abi.
Yeriz yeriz, biz yiyoruz her zaman, sen ye. Sıkıntı yok Emre, sen ye.
Lokum. Lokum lokum. Görüyorsun abi.
Ciğer yerim. Önce ciğeri bir sade yer misin ekmeksiz?
Şöyle alalım.
Evet.
Bu da kuzu ciğeri.
Kuzu ciğerini de yakın gösterelim şöyle. Suyu üstünde.
Bu ne abi ya? Sen bize ne yedirdin ya?
Ciğer çok özel bir ürün bizim için. Her ne kadar kaburgacı diye tabelamızda ismi olsa da ciğer bizim kuzu ciğer.
Bu nasıl bir şey ya?
Güzel ciğer bulamadık mı ciğer satmıyoruz.
Günlük taze olacak değil mi?
Varsa satıyoruz, yoksa satmıyoruz. Yani onun için müşterilerimiz bize geldik ciğer yiyemedik diye kızmasınlar. İyi ürün yoksa satmıyoruz.
Burada kötü bir şey var mı abi? Onu bana sen söyle.
Onu siz söyleyeceksiniz.
Şöyle.
Kaburgayı da yiyelim.
Kaburga. Şöyle bir sade yiyelim.
<laughs> Abi bu ne ya? Yemeği inanılmaz ya.
Güzel mi Emre?
İnanılmaz.
Bir çerez gibidir.
Söylüyorum abi. Buraya gelin. Bu lezzetlerin tadına bakın, ben kefilim. Yorum olarak yazın ya. Kötüyse kötü yazın ya. Ben kefilim ya. Yemin ederim parasını ben vereceğim.
<laughs>
İddia ediyorum bak. Bu ne abi ya?
Şimdi Emre'cim ana ürünlerini yedik. Yancı gibi görünse de bizim aslında ana ürünümüz. Dördüncü ürünümüz bu bizim tablacı salatası. Bir de ondan kaşıklar mısın?
Şöyle.
Onu en sona bıraktım sana. En sona sakladım.
Abi çok iyi ya. Nane bunu, nane var ya, bunu çok farklı yere taşımış.
Almış bir yere götürmüş.
Aynen öyle abi. Çok farklı bir yere taşımış. Sen festivale niye gittin abi? Festival buraya gelsin.
Ya festival. <laughs> Olsun abi, biz yine gidiyoruz, yiyoruz. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Yanlış yaptığımız bir şeyler var mı diye.
Şuraya bak, dağılıyor zaten. Kebap dağılıyor. Görüyor musun? Bak. Abi ellerine kollarına sağlık ya.
Emre'cim afiyet olsun. Ciğerinden hepsinden yiyebilirsin.
Şöyle bir de soğanın tadına bakalım.
Ciğeri. Soğanla bak. Ben de yiyorum bu arada.
Evet abi sen de yesene abi ya. Niye yemiyorsun ya? Yesene. Şöyle soğanın tadına da bakalım. Her böyle tabak siparişi veren, porsiyon siparişi veren yanında yancıları geliyor değil mi?
Evet, şu üçü standart.
Hepsinde geliyor değil mi?
Standart. Bir porsiyon da sözü, yarım porsiyon. Abi şalgam koymadık.
Şalgamdan bahsedelim, bu dikkatimi çekti. Bundan bahsedelim.
Adana'nın özel şalgamı bu da. Adana'da da şöyle bir tadına bak.
Evet abi çok fazla doldurma bana. Yeterli. Hı hı.
Ama isteyeceksin bence tekrar.
Oh.
İstiyor musun?
Evet. Tamam abi. Ya ne acı ne tatlı. Tam ortası hiç rahatsız etmiyor.
Şalgamın yeri ayrı.
Bu nereden geliyor abi?
Adana'dan, Adana bunu Serafresh ile tanır. Serfresh. Güzel şalgam yapan orada eski ailelerden. Zaten toplamda on parmağa geçmez güzel şalgam yapanlar. Usta şalgam da bu işin bize göre, tabii damak tadı herkesin ayrıdır.
Ya çok iyi ya.
Bize göre iyi yapan arkadaşlardan biz de onu satıyoruz burada.
Şuraya bak, dağılıyor. Dağılıyor zaten bak, yemeden dağılıyor. Mehmet abi. Her şey için teşekkür ediyorum.
Emre'cim ben teşekkür ederim.
Ellerine kollarına sağlık abi.
Sağ olasın, afiyet olsun.
Bizi ağırladın, Allah senden razı olsun.
Estağfurullah, sen bizi saydın, sevdin, geldin. Ziyaret ettin, yemeklerimizi yedin.
Sağ ol abi.
Takipçilerinle buluşturuyorsun bizi.
Aynen.
Emeğine sağlık senin de, biz de sana teşekkür ediyoruz. <clears throat> Sen de güzel işler yapıyorsun.
Ben teşekkür ederim.
Takip ediyoruz, izliyoruz.
Elimden geldiği kadarıyla İzmir'i tanıtmaya çalışıyorum abi. Elimden gelen bu.
Ne güzel, ne güzel abi.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Artık yeni bir videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.